Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün yüzüm birazcık böyle karalı, birazcık da şiş. Çünkü implant yaptırdım dişlerime. Ee, sağlıklı dişler olsun istedim. Bugün çekimimi bu şekilde başlatıyorum. Sizlere Kayseri yöremize ait çok güzel bir katmer tarifimi sunmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, bu tarifimi en kısa şekilde anlatmaya çalışacağım. Annemden, ninelerimden, nenelerimden gördüğüm tarifi sizlere iletmeye çalışacağım. Haydi bakalım, şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Ee, unumuz dört bardak iki yüz milim olan undan dört bardağımı hemen yoğurma kabımın içerisine boşaltıyorum. Ortasını bu şekilde açalım. Hemen bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu koyuyoruz. Hamur mayamızdan yine az bir şekilde koyuyoruz. Çok koymayın. Bir çay kaşığı kadar anca var. Onu da koyduk içerisine. Bir su bardağı sütüm var yan tarafta. Ilık olan sütümü de güzelce buraya aktarıyorum. Ve bir bardak su aldım. Artık ne kadar kullanacağımı bilmiyorum. Sizlerin karşısında o suyu da ne kadar kullanacağımı göstermek istiyorum. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz. Böyle spatula ile önce bir karıştırayım. Daha sonra da güzelce hamurumu elimle yoğuracağım. Biraz böyle yoğururken fil şeyi fazla uzatmak istemiyorum videomu. Biraz durdur canım. Bakıyorum anlamıyorsun. Kameramanlığı bilmiyorsun.
Unutmuşum.
Biraz yoğurduktan sonra hemen tezgah üzerine alarak bir de burada yoğuracağız. Mayalanmaya bırakmıyoruz. Hemen bezeleri ayıracağım ve ondan sonra mayaya bırakacağız. Şimdi biraz yoğurayım buradan. Şu anda hamurumu hemen ikiye bölüyorum. Ve bunu da üçe bölüyorum. Yani normalde altı beze hamur yapacağız. altı beze hamurumu yapıyorum. Böyle kenara indiriyorum. Hamurumuzu açmak için hemen bezemizin birini alıyoruz. Dediğim gibi hiç bekletmeden açmaya çalışacağız. Yani bir iki dakika dinlensin, mayalanmasın. Onu demek istiyorum.
Şöyle açıyoruz. Altı beze yaptık. Ve bir bardak süt, yarım bardak da su kullandım. Onları açıklama bölümüne yazacağım zaten. Şöyle ortadan bastırarak kenara doğru alırsanız hamurunuz hem de genişlemiş olacak. Biz bu saatten sonra dinlendireceğiz. Böyle açtıktan sonra hemen yan taraftaki yüz gram kadar tereyağı, bir fincana yakında sıvı yağımı içerisine koydum. Ya da margarin koyabilirsiniz. Her gelece-, yere gelecek şekilde yağımızı güzelce sürelim. Bu aşama çok önemli. Çünkü katmer biraz da yağ olmazsa olmuyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi şöyle iki tane kesik atıyorum. Görüyorsunuz. Buraya birleştiriyorum. Her birleştirdiğim diğer yüzünü yağlıyorum. Bu şekilde. Tekrar bunu kaldırıp ortaya koyuyorum. Bu taraftakinin üzerine getiriyorum. Bu biraz uzun olacak bu videom. Lütfen e, kızmayın. Çünkü çok çok hızlı yapamıyorum. Keserek yaparsam anlamayacaksınız. Tekrar bunu buraya koyduk. Bu şekilde. Böyle.
Ve böyle. Bu hamurumu güzelce kenara alacağım. Çünkü böyle biraz bekledikten sonra katmer kıvamını açıp üstünü kapatacağım ve orada hafif mayalanacak. Aynı işlemi bir daha yapacağım. Önce yufkayı hemen ilk açtığımızı üzerini kapatmıştık ya. İlk açtığımızı ne yapıyoruz? Şöyle elimle e, tamamın genişliğine kadar, çok büyük de değil, çok da incecik olmasın. E, yani ince de güzel olmaz. Şöyle hafif açarak, eskiden hemen sabah kalkılırdı. Annem tandırlar yanardı. Biz burada tandır derdik onlara. Ocaklar yani yanardı. Güzelce. Önce bazlamalar mis gibi pişer. Arkasından da güzelce bu kalınlık yeter. Böyle şöyle kenara alıyorum. Arkasından da katmerlerimiz olurdu, mis gibi e, yapılırdı. İşte öyle günler. Onlar hep geçti. Şimdi artık evlere sıkıştık. E, ocak başlarında böyle yapıyoruz. Ama unutturmamaya özen gösteriyorum. Çocuklarıma, torunlarıma, siz sevgili takipçilerime anlatmaya gayret ediyorum. Dediğim gibi çok ince açmayalım. Çok da kalın olmasın. Böyle yaparak kenara koyuyorum. Burada şimdi bekleteceğim. En az yirmi yirmi beş dakika beklesin ki güzelce e, böyle içi tek tel, tel tel ayrılsın. Şöyle yavaş yavaş açıyorum. Hepsini altı tane olan bezemi yani katmerimizi böyle kenara alalım. Daha sonra bunların üzerini kapatacağım birazdan. Diğerlerini de açayım. Evet, tavamızın altını yaktık. Artık pişirme işlemine geçiyoruz. Hemen tavamın içerisine, ama altını büyükçe yaktım. Birazdan kısacağım. Bir iki yüzünü çevirdikten sonra kısacağım. Şöyle hafif de üzerine yağını sürelim. Çevirdiğimizde daha güzel kızarsın. Bir iki dakika durduktan sonra çevireceğiz.
Kabardığını gördüğümüz an çeviriyoruz. İlk çevirme işlemini hemen yaptık. Tekrar diğer yüzüne de fırçamızın yardımıyla şöyle biraz sıvı yağımızdan sürüyoruz. Hem parlak hem de güzel kırmızı görünsün diye. Evet, iki yüzü de güzelce pişti. Harika. Artık bunu indirelim ve diğerini getirip üzerine atalım. Evet, hepsini pişirdik. Güzelce koyduk üst üste. Şimdi birini keselim bakalım nasıl olmuş, merak da ediyoruz. Şunu keseyim. Görüyorsunuz kat kat. Muhteşem muhteşem. Çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum, benimle olduğunuz için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın diyorum. Böyle fosur fosur. Şöyle yumuşacık. İstediğiniz zaman evde hemen kalkıp yapabilirsiniz. Umarım videomu çok beğendiniz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, ve birer de emoji bile olsa birer yorum bırakırsanız çok mutlu edersiniz. İlk defa kanalıma geliyorsanız abone olmadan çıkmayın. Olur mu? Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.